Klavikula kemiğimiz. Klavikula üst ekstremiteyi gövdeye bağlayan çok önemli bir kemiğimiz. İki tane ucu var. Extremitas sternalis ve extremitas acromialis. Sternalis'in ucunda facies articulatio sternalis var. Burası sternumla eklem yapacak. Şurası ise facies articulatio acromialis. Burası da acromionla eklem yapacak. Klavikula üstten tarafına baktığımız zaman çok bir ayrıntı yok. Ama arka tarafa çevirdiğimiz zaman bayağı bir yapıların olduğunu görüyoruz. Şurası işte tamamen şu bölge falan impressio ligamenti costoclavicularis. Burası birinci kosta kemiğimizi klavikulaya bağlayan ligamentin tutunduğu bölge. Şurası sulcus musculi subclavi. Klavikula kemiğimiz çok sık kırılan bir kemiğimiz. Bundan dolayı altından geçen arter ven subclavicular ve plexus brachialis'i koruyan çok önemli bir kasımız var. Şurada göstereyim. Musculi subclavi. Buraya yaslanacak. Şurada bir izi var hafiften. Şurası ise tuberculum conoideum. Şurası da devam ediyor. Linea trapezoidea. Şurada hafif şöyle gözüküyor. Bunlar da Aynen, ligamentum conoideum ve ligamentum Trapezoidea bağlanacak.
Ligamentum conoideum. Trapezoideum.
Bu kadar.